Dünyanın en uzun yolculuğuna başlamadan önce tekrardan düşünmek isteyebilirsiniz. Tırmanış, dağcıların vazgeçilmez tutkusudur. Ancak bu dağların zirvelerine ulaşmak her ne kadar büyüleyici olsa da üzücü bir yanı da var. Çünkü birçok dağcı bu zirvelere tırmanırken hayatını kaybetti. Bu ulaşılması zor ve tehlikeli dağları hep birlikte inceleyelim. Himalayalarda bulunan Annapurna bir, sekiz bin doksan bir metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek onuncu dağıdır. iki bin on dört yılında Nepal'in en korkunç dağ felaketi Annapurna bir'de gerçekleşmiştir. Kar fırtınası ve çığ nedeniyle mahsur kalan dağcılardan kırk üçü yaşamını yitirmiş, sağ kurtulanların birçoğunun ise uzuvları donmuş ve kesilmiştir. altı adet zirvesi bulunan bu dağdaki ölüm oranı yüzde kırkın üzerindedir. Bu, aynı zamanda tehlikeli dağlar arasında en yüksek ölüm oranının olduğu dağ demektir. Nanga Parbat Dağı, sekiz bin yüz yirmi altı metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek dokuzuncu dağıdır. Keşmir bölgesinde yer alır. Sanskritçe kökenli olan Nanga Parbat, çıplak dağ anlamına gelir. Tırmanması en tehlikeli zirvelerden olduğu için öldüren dağ olarak da tanınıyor. Tırmanılması en tehlikeli dağlardan birisi olan bu dağa ilk kez üç Temmuz bin dokuz yüz elli üçte Hermann Buhl tırmanmayı başarmıştır. Himalayalarda bulunan Manaslu Dağı, sekiz bin yüz altmış dört metrelik yüksekliğiyle dünyanın en yüksek sekizinci dağıdır. İlk defa dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli altıda Japon Toshio Imanishi ve Gyalzen Norbu tarafından tırmanılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yaşanan felakette dağcılar altı bin beş yüz metredeyken üzerlerine çığ düşmüş ve on beş dağcı hayatını kaybetmiştir. Himalayalarda bulunan Dhaulagiri Dağı, sekiz bin yüz altmış yedi metrelik yüksekliğiyle dünyanın en yüksek yedinci dağıdır. Buzullarıyla ünlü Dhaulagiri Dağı'na ilk tırmanış bin dokuz yüz altmış yılında gerçekleşmiştir. Himalayalar o kadar görkemli ve büyüktür ki birçok yüksek dağa ev sahipliği yapmaktadır. Cho Oyu da Himalaya dağları arasında olup deniz seviyesinden sekiz bin yüz seksen sekiz metre yüksekliktedir. Everest'in yirmi kilometre batısında bulunan dağ, dünyanın en yüksek altıncı dağıdır. Tibetçe'de turkuaz tanrıça anlamına gelir. Makalu Dağı sekiz bin dört yüz on sekiz metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek beşinci dağıdır. Himalayalarda Nepal ile Çin Halk Cumhuriyeti sınırında yer alır. Oldukça zorlu bir parkur olan Makalu Dağı'na defalarca tırmanmaya çalışan ekipler olmuş fakat başarılı olamamışlardır. Dünyanın en yüksek dördüncü olan Lhotse Dağı'nın en yüksek zirvesi sekiz bin beş yüz on altı metredir. Tibet ve Khumbu arasındaki sınırı oluşturan bu dağ, Everest'e nazaran kolay bir tırmanış olanağı sunsa da oldukça diktir. Özellikle dağın güney kısmı diğer rotalarından daha dik olduğundan tırmanış esnasında düşebilecek buz kütlelerine oldukça dikkat etmek gerekiyor.
Kanchenjunga Dağı sekiz bin beş yüz seksen altı metre ile dünyanın en yüksek üçüncü dağıdır. Hindistan ile Nepal arasında Himalayalarda bulunan bu dağ ilk defa yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz elli beşte Joe Brown ve George Bent çıkmayı başarmıştır. sekiz bin altı yüz on bir metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek ikinci dağı olan K iki Dağı, yükseklikte ikinci sırada olsa da zorluk seviyesi açısından birinci sırada yer alır. Hatta zorluğu nedeniyle dağcılar arasında Kutsal Zirve, Dağların Dağı ve Zalim Dağ gibi isimlerle anılıyor. K iki Dağı'na tırmanmanın bu kadar zorlayıcı olmasının en önemli sebebi ise çok dik oluşu. Dağın dikliğinin tırmanışı zorlaştırması yetmezmiş gibi bir de daha fazla kaya ve çığ düşmesine yol açıyor. Öyle ki bu dağa tırmanmaya çalışan her dört kişiden biri hayatını kaybediyor. Himalayalarda bulunan Everest Dağı sekiz bin sekiz yüz kırk iki metre ile dünyanın en yüksek zirvesidir. Çin Halk Cumhuriyeti ile Nepal'i birbirinden ayıran bu dağ tırmanışçıların baş hedefidir. Zirveye ilk defa yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli üçte saat on bir otuzda Yeni Zelandalı Edmund Hillary ve Nepalli Tenzing Norgay ulaşmıştır. Everest Dağı'na çıkan ilk Türk unvanını ise bin dokuz yüz doksan beş yılında Ali Nasuh Mahruki kazanmıştır. Everest Dağı o kadar yüksektir ki troposferin üçte ikisini geçer. Bu nedenle de yukarılarda oksijen eksikliği hissedilir. Oksijen eksikliğinin saatte yüz kilometreye ulaşan rüzgarların ve eksi yetmiş dereceye düşen hava sıcaklıklarının nedeniyle Everest Dağı'nda bir hayvansal ya da bitkisel yaşam alanı yoktur. Alt taraflardaki buzullar ise Everest'in doruğundaki karları süpüren şiddetli rüzgarların oluşturduğu çığlardan beslenmektedir.